Herkese merhaba. Biliyorsunuz ki daha öncesinde sizinle Framer nedir diye bir seri çektik ve bu seri içerisinde genel olarak Framer editöründen bahsettim. Buna devam edeceğim. Uzun bir aradan sonrasında artık Framer ile ilgili daha fazla içerik üretme kararı aldım. Bugün de sizinle kısa bir e, video çekeceğiz. Bundan sonrasında belki daha fazla hızlı hızlı içerik atabilirim. Bugün ops, şunu bir kaldıralım. Sizinle görmüş olduğunuz tarzda bir toggle nasıl yapılır buna bakacağız. Buna ulaşmak isterseniz bu arada açıklama kısmına bırakıyorum. Remix linkini alabilirsiniz. Siz de isterseniz kullanabilirsiniz, isterseniz nasıl yapıldığını oradan deneyebilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Şimdi tekrar çıkalım editörümüze, geri gelelim. Ee, burada tabii ihtiyaç duyduğumuz birkaç tane nedir? Ee, içerik var. Bunlar da işte burada şunların hepsini ben alayım. Buraya ekstra yapıştıralım. Şöyle kenarda dursunlar. Şimdi bunu nasıl yapıyoruz? Başlangıçta tabii hızlıca bir frame çiziyoruz. Çizmiş olduğumuz bu frame'in boyutları set edebiliriz. Ben burada kaç vermişim? üç yüz kırk iki vermişim. Aynı o şekilde yapalım. üç yüz kırk iki. Yüksekliğine de yüz vermişiz. Buna da yüz verelim. Ve etrafında belli bir radyus var. Bakalım bu radyusumuz neymiş? elli radyus vermişiz. Hemen biz de elli radyus verelim. Ee, ben zaten burada renkleri ayarlamıştım daha öncesinde. Dolayısıyla renkler ayarlı olduğu için bunu tekrar ayarlamaya gerek yok. Yani ben assetler kısmında renkleri eklemiştim stil olarak bir iki üç şeklinde. Dolayısıyla siz de buradan alabilirsiniz hızlıca renkleri. Zaten remix yaparsanız direkt ulaşırsınız. Şimdi başlayalım. Bir gelelim buraya. Nasıl yapmışız bir inceleyelim. Çünkü bunu yapalı bayağı oldu. Baktığımız zaman genel olarak üç vermişiz. Sonra frame'ler oluşturmuşuz. Oluşturduğumuz frame'lerin içerisine de tekrar renk vermişiz. üç, iki, bir. üç, bir. Tamam. Şimdi bu rengimizi üç yapmışız. Arka plandaki rengimizden. Bunun hemen üstüne bir frame çizmişiz. Bu çizdiğimiz frame'i buraya da sıfır vermişiz. Buraya da sıfır vermişiz. Ee, bunun kare olmasına dikkat edebilirsiniz. Bunu yükseltebiliriz biraz. yüz yirmi olsun. Buna dokunmayacağım. Zaten yüksekliği otomatik kendisi çektiği için hani ben bu butonu büyütürsem otomatik olarak o da büyüyecek.
Dolayısıyla burası böyle kalabilir. Bunu relative de yapabiliriz. Bunun yüzde otuz beşlik kısmı böyle kalsın da diyebiliriz. Bizim için bir farkı yok açıkçası. Ee, şimdi burada ne yapacağız? Tabii bir radius vermemiz lazım buna da. Buna da elli diyelim. Veya biraz daha küçültelim bunu. Böyle iyi. Ya da bunu full rounded yapalım, aslında daha iyi olacak. Sanki diğerinde de öyle yaptık. yüzde elli rounded yaparsak bunu fix vermemiz lazım tabii. Dolayısıyla burada biraz daha aslında farklı bir boyuta geliyoruz şu an. Ben burada bunu bir kare yaptım. Ee, şöyle bir ortalayalım. Sonra bunu en sola doğru kaydırdım burada. Yukarıda da benzeri bir mantıkla yapmışız. Bunu isim verebiliriz. Ee, şimdi başta şuna diyelim ki toggle. Frame'e birinci çerçeve diyebiliriz. İsmini siz kendi istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Copy paste yapalım. Copy paste yaptığınız zaman eğer burada direkt yapıştırırsanız frame'in dışına atıyor. Ama eğer tekrar toggle'ı seçer ve onun içerisine atarsanız bu sefer içine yapıştırıyor. Buna dikkat ederek daha kolaylıkla oluşturabilirsiniz. Şimdi ne yapacağız? Bunu buraya üstüne getiriyoruz. Tabi burada ne vardı? Birinci çerçeve rengini vermemiz lazım. Verdik mi? bir vereceğiz. İkinci çerçeve iki vereceğiz. Gördüğünüz gibi yukarıdakinin neredeyse aynısını zaten şu an oluşturmuş olduk. Şimdi bakın burada bir önemli bir nokta var. Bunlar aslında frame'in dışına taşıyor. Çerçevenin dışında. Peki niye gözükmüyor derseniz, çünkü burası şu an overflow hidden. Bunu visible yaptığımız takdirde eee, otomatik olarak gözüküyor olacak. Bunun kapalı olduğuna dikkat etmeniz lazım. Şimdi bunun dışında, şimdi bunu yaptık. Neydi? Bizim burada ay için kullandığımız bir bulut efektimiz varmış. Bunu alıyoruz. İçerisine atıyoruz arkadaşlar. Bu kadar basit. Bunu da buradan sıfır yapalım şimdi. Şimdi buradan ayarlayacağız. Burasını ayarlayalım. Yukarıdaki gibi oldu. Ee, bunu arttırabilirsiniz, indirebilirsiniz. Yani nasıl bir şekilde istiyorsanız. Hadi seksen beş yapalım. Ups, ama eksi seksen beş olacak. Bence böyle gayet okey. Ee, bir de burada bizim güneşimiz varmış. Güneşimiz de gelsin. Bu arada bunların hepsini dikkat ettiyseniz absolute value'da tutuyorum. Yani ne demek bu? Ops, burası sıfır. Hatta bunu hiç sıfır yapmayalım. Şöyle bir ortalasın. Sonra da bunu tıklayalım. Şöyle kendimiz konumlandıralım.
Ee, burada dikkat ettiğimiz şey her şeyin absolute value'da olması. Bunu relative'de yapsanız böyle bir şey başarmanız mümkün değil. Yani direkt bu görüntüye ulaşamazsınız. Yani yapılamaz mı? Yapılabilir tabii ki ama bu görüntüye ulaşmaz. Dolayısıyla böyle tutacağız. Şimdi bunların artık artık hepsini seçiyoruz ve create a component diyoruz. Diyoruz ki ders toggle. Buna bastık. Şimdi şu an bunun hiçbir fonksiyonu yok. Her şey gördüğünüz gibi tamamıyla yani görsellerin bir araya gelmiş, hiçbir şeye benzemeyen bir şey diyebiliriz. Ne yapacağız? Buna gündüz diyelim. Hemen bunun bir varyantını oluşturuyoruz. Ona gece diyelim. Şimdi burada da aslında yapacağımız şey çok belli. Tıklıyoruz. Buradan renklerimizi değiştireceğiz. Zaten benim moon renklerim de belliymiş. Oraya koymuşum. Bu da böyle olsun. Ama sanki renkleri yanlış set ettik. Bunu bir yapacağız. Ee, bunu isimlendirmeyi düzgün yapmadığım için biraz karışık olmuş. iki yapalım. Bunu da üç yapalım. Diğerinde nasıl yapmışım ona bir bakayım da. Koyu acı koyu koyu. Tamam, bu bir olsun. iki olsun. Tamam, böyle olacak. Ama iki, ha buna da iki vermişiz. Bunu bir vereceğiz. Şu an oldu. Ee, şimdi burada ne değişecek? Burada diğer efektimizde olan ay. Hemen alalım ayımızı da. Yerleştirelim buraya. Şimdi ay burada da var arkadaşlar. Ay burada var ama gözükmüyor. Nerede gözükmüyor? Niye gözükmüyor? Çünkü ay aşağıda. Yani aşağıda olmasının sebebi şu. Biz bunu yaparken bakın bir efekt vermişiz burada. Girelim buraya. Değiştirebilirsiniz bu arada. Ben, ben böyle yapmışım ama benim yaptığım şey şöyle olmuş. Ee, güneş sağa geliyor. Onun yerine de ay çıkıyor. Ay sağdan da gelebilir. Yani aşağıdan çıktığı için dolayısıyla demek ki ilk olması gereken pozisyonda bu aşağıdaymış. Hatta buradan da kontrol edebiliriz. Yani ay gördüğünüz gibi eksi doksan iki yapmışım ben. yedi. Burada ops, ayı bulutun içine atmayacağız. Ay, ay ayrı kalıyor. Eksi doksan iki olsun bu da. Buraya da yedi diyelim. Burada belli bir yerini oluşturmuş olduk. Şimdi ama gece içerisinde ben bunun eksi doksan ikide olmasını istemiyorum. Ortaya gelmesini istiyorum. Dolayısıyla buraya gelecek. Peki güneş nereye gelecek? Güneş de gece efekti içerisinde buraya geliyor.
Ee, pozisyon olarak ama geldiği yerde ne yapıyoruz? Opasitesini düşürüyoruz. Neden böyle bir şey yaptık? Şimdi bunu hemen bağlayalım. Klik yaptığında buraya dönsün. Bu da klik yaptığında buraya geri dönsün. Şimdi burada şu an çok hızlı. Biz bunu yavaşlatmamız lazım biraz. Bunu diyelim ki bir saniye, hadi bir buçuk saniye olsun bu. Bir buçuk saniye içerisinde geçsin. Gördüğünüz gibi geçerken opasitesini düşürdük. Yani görüntülenme, opasitenin Türkçesi ne? Bilmiyorum ki. Bu eğer yüksekte birde kalsaydı çok şık olmayacaktı. Gördüğünüz gibi hiç batma efekti olmadan gidiyor. Yani yapılabilir mi? Böyle de yapılabilir ama biraz daha işin e, güzel gözükmesi için öyle yapmamak daha iyi. E, burada ne yapmışız? Burada bulutlar yok gördüğünüz gibi. Onun yerine yıldızlar var. Bizim yıldızlarımız nerede burada? Star, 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 star üç. Bunları visible alalım. Şimdi starlarımızı yapıştırdık. Bunları da böyle yerleştirelim. İstediğiniz gibi yerleştirebilirsiniz. Hani nasıl durmasını istiyorsanız. Küçüklü, büyüklü. Ben bu arada bu starlara bir efekt vermişim. Ne efekti vermişim? Bakın buradan hızlıca bakalım. Loop efekti vermişiz. Yani ne işe yarıyor? Şimdi gündüzde de kalsın. Küçülüp büyüyorlar. Peki bu küçülüp büyüme efektini nasıl yaptık derseniz tıklıyoruz. Buradan efekte geliyoruz. Mirror effect olması önemli burada. Hadi baştan yapalım sizinle. Ee, ops. Efekte tıkladım. Ben tabi burada üçünü beraber seçerek yapıyorum başlangıçta. Zaten hepsine aynı efekti vereceğim. Ama bu arada şunlarda da efekt var. Bunları da kaldıralım. Burada iki tane opsiyon var. Üçünü aynı anda seçip efekt verebilirsiniz. Şimdi gördüğünüz gibi üçüne de otomatik olarak uygulandı. Biz loop istemiyoruz. Hani tekrar tekrar dönen bir şey istemiyoruz. Pozisyona şimdi loop'la aradaki farkı göstereyim. Önce daha iyi anlaşılsın. Şimdi üç yüz altmış dönmesini istemiyoruz. Scale etmesini isteyebiliriz. Şöyle bir büyüsünler. Şimdi loop efekti açtığımızda ne fark var? Gördüğünüz gibi tak diye geriye dönüyor. Bunu istiyor muyuz? İstemiyoruz. Biz ne istiyoruz? Gitsin aynı smooth şekilde, yumuşak şekilde geriye dönsün istiyoruz. Nasıl yapacağız? O zaman bu artık loop, şey loop olmuyor. Mirror effect oluyor. Yani aynı efekte gidecek ve aynı gittiği şey neyse geri dönecek. Bu kadar. Bunu yaptığınız takdirde, bu arada ben dediğim gibi her birisine farklı vermeyi tercih ediyorum. Ee, kimisi daha fazla büyüsün, kimisi daha az büyüsün.
Yani hepsi aynısında olursa çok şık olmaz. Hatta bunu yaparken şunu bile yapabilirsiniz. Yani burada lineer gidiyor ama zamanlamasını böyle küçük küçük arttırıp azaltabilirsiniz. Bu da farklı bir dinamik yapı oluşturur. Yani hepsi aynı anda olursa çok şık gözükmüyor. Hepsi farklı farklı olması daha iyi. Şimdi burada bunları koyduk. Peki bizim bulutlarımız ne olacak? Bulutlarımız burada opasite sıfır. Başka hiçbir şey yok. Peki bunlar nasıl olacak? Bunları da burada tamamıyla yoklar. Ee, gece efektimizin içerisinde ise açıyoruz. Peki ne oldu şimdi? Yıldızlarımız gözükmedi. Yıldızlarımız niye gözükmedi bizim? Bakalım. Visible'lar hepsi. Burada bu gelirken bir buçuk saniyede bu normalde gözükmesi gerekiyor burada. Bir sıkıntı var. Sıkıntının tam olarak ne olduğunu anlayamadım şu an. Kontrol ediyorum hızlıca. Şunları bir şunlardan da kurtaralım. Çünkü bir yerde kalmasını istemiyorum onların. Ha, şu an çözüldü. Sıkıntı büyük ihtimalle onlar kenarlara pinli olduğu için e, boyut değişmiyor ama bir şekilde orada şey oluştu. Aa, bu arada bakın güneşimizi en son biz opasitesini yükseltmiştik. Arkasından hala gözüküyor giderken. Dolayısıyla buradaki güneş efektini ne yapacağız? Opasiteyi sıfır yapıyoruz ki geçiş yaptığında daha böyle güzel, yumuşak bir şekilde gelsin. Aynı şeyi bu arada ay için de yapabilirsiniz. Yani buradaki ay efektine tıklayıp bunu burada sıfır veya sıfır beş yapıp tamamıyla görünmez olmasını istemeyelim. Zaten aşağıdan gelecek. Hop. Bakın çok daha yumuşak, güzel bir transition olmuş oldu. Ee, bu video bu kadar. Merak ettiğiniz bir şey olursa yorumlardan yazabilirsiniz. Ben de e, oradan cevap vermeye çalışırım. Eğer oluşturmamı istediğiniz farklı bir konsept varsa, e, bu bir sayfa replikası olabilir veya bir e, component olabilir. Bunları da belirtirseniz bunları da oluşturabiliriz sizin için. Ben dediğim gibi e, bu videonun remix linkini paylaşıyorum. Siz de açıklama kısmından indirip direkt kullanmaya başlayabilirsiniz. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.